Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, sizler için bugün bu şekilde bir iri güllü model hazırladım yine. Bu modelimi yapacağım arkadaşlar. Hemen sıralı dağlarımın yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu dağlarımın yapımı çok basit. Çok kolay yani. Buraya hemen kirpik oluşturuyorum. Sonra tepesine çıkıyorum onun. Daha sonra da en tepeye bir tane daha kirpik yapacağım. Sonra buraya bir tane zürafa koyuyorum. Diğerine geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Aynısından. Kirpiğimin tepesine, daha sonra da bir daha tepesine çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra bir tane zürafa koyup diğerine. Evet. Burada zürafa ile devam ediyorum hemen. Evet arkadaşlar. Buraya 3, 6, 9 tane vermişim zürafayı. Sonra bir tanesini koyup buna geri dönüyorum arkadaşlar. Sonra buradan bunun içine girip buraya biraz uzun bacaklı pırpır yapıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Pırpırımızı, kirpiğimizi yapıyoruz. Evet, bu şekilde kirpiğimizi yapıyoruz. Basit bir oya arkadaşlar. Ben buraya 10 tane yapacağım bundan. Evet arkadaşlar. Buraya 3, 6, 9, 10, 11 tane yaptım kirpiğimi. Daha sonra da zürafa ile devam ediyorum arkadaşlar.
Bu oyamın taban kısmı aynı renkten gideceği için zürafa ile devam edip daha sonra dağlarımızı yapacağız. O şekilde düzenli bir model arkadaşlar. İp koparmıyoruz. Alt ipini koparmadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada zürafayı tamamladım. İpimi de buraya taktım. Videomu daha uzun olmasın, zaman kaybı olmasın diye sizlerin zamanınızı almayayım arkadaşlar. Hemen burada zürafa yapıyormuş gibi diğer kirpiğime, pırpırıma geçtim hemen. Evet arkadaşlar. Hepsinin tepesine bu şekilde girmek istiyorum. Biraz zürafa boyunda bırakıyorum arkadaşlar. Arada kalmamasına dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, bu başına geldim. Şimdi oyamı çevirdim hemen. Devam ediyorum arkadaşlar. Zürafa yapıyormuş gibi hepsine tek tek girerek evet, tek tek hepsine giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gittim geldim. Oyamı hemen çeviriyorum. Burada zürafa işlemiyle aynı yere bir tane daha girip buraya kirpiğimi oluşturacağım arkadaşlar. Evet, bu pırpırımı oluşturdum. Hemen diğerine giriyorum arkadaşlar. Buraya da bir tane daha o pırpırdan Basit bir işlem arkadaşlar. Çok detayı yok. Yeni oyaya başlayanların rahatlıkla yapabileceği bir işlem. Evet. Evet arkadaşlar, hepsine de bu şekilde yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdim. Buradaki ipimin işi bitti. Onu oradan alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bu tarafa ipimi taktım. Buradaki kirpiğimin dibine hemen ipimi taktım. Burada sağlam olması lazım bu oyamızın. O yüzden zürafaya giriyorum. Burada herhangi bir zürafa yapmıyorum. İğnemi geçirdim. O yeterli arkadaşlar. Doğru oyamın dibine battım. Oradaki kirpiğimin dibine battım. Evet arkadaşlar, sıkıladım. Sonra bu tarafa geliyorum arkadaşlar. Burada küçük Keloğlan modeli uyguluyoruz. Bu şekilde. Bu kenara da Keloğlan yapacağız arkadaşlar. Biraz burası sıkışık ama oraya da olur. Ben yapamıyorum diyenler varsa bu oyamızda alışır, denesinler. Evet, hemen diğerine geçiyorum. Kenardaki biraz ezik oldu ama olsun. Evet arkadaşlar. Sonra bu tarafa geliyorum gene. Evet arkadaşlar. Evet. Sonra diğerine geçiyorum hemen.
Evet arkadaşlar. Sonra bu tarafa geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan doğru hemen karşısındakine geçiyorum. Evet, sonra tekrar geri geliyorum. Basit ve iri modelimiz arkadaşlar. Kolay anlamında söylüyorum basiti. Keloğlanımızı çevirmiyorum arkadaşlar. Tek yüzden iki tarafına da gelip giderek yapılabiliyor. Biraz yazık oldu ama elimiz alıştığında daha düzgün olacaktır arkadaşlar. Harika bir model. Modelimiz. Ben yapamıyorum yüzden diyenler çevirerek de yapabilir ama denesinler. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapılıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım geldim. Burada en son hangi tarafa yakın ise oraya zürafa ile tutturuyorum arkadaşlar modelimizi. Evet. Buraya bu şekilde tutturdum. Evet arkadaşlar, ben bunu ilk yaptığımdan dolayı biraz düzgün olmadı ama daha da yaptıkça düzgün olacaktır bu modelimiz. Çok harika, değişik, düzgün bir model arkadaşlar. İri ve basit. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin arkadaşlar. Arada sıralı dağlarımız da güzel oldu. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar. Evet, arasına keloğlan yapacaktık. Hemen aynı rengimizden buraya ipimi hemen ekleyip buraya da keloğlan yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Orada tek zürafamız vardı. Buna yapıyoruz bir işlemi. Evet. Bir o tarafa bir bu tarafa giderek Keloğlanımızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet, burada da Keloğlanımı yaptım. Evet, bu şekilde oldu. İpimi hemen buradan alıyorum. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, deneyecek olanlara. Sağlıklı günlerde kalın, hoşça kalın. Da görüşme dileğiyle hoşça kalın.